Fena bir gücü geliyor. Oh, ne oluyor? Oh, oh, can acıyor. Oh, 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 ne oluyor? Of, oh, ne oldu bana? Ne? Oha. Hey sen beni durma. Koş. Ben bir savaşçıyım. Artık. Zırhlı. Hey. Acaba ikinci görev ne? Hadi ikinci görev ne?
İkinci görev.
Of. Of, ne oluyor?
Elmas, zümrüt, altın.
Evet.
Bu kadar.
Ne yapacağım bunları?
Onları bana vereceğim.
Bulacağım mı yani?
Evet.
Sen aklımı kaçırdın. Ben daha işe yeni başladım.
Ama yapmam lazım.
Maden arayışına başlamam gerekir.
Yeni başladım değil mi? Senin görevin.
Arkadaşlar benim birazcık işim var.
Ondan sonra hepsini bitirince seni zengin yapacağım.
Kazmaya başlıyorum. Arkadaşlar bana kolay gelsin.
Tamam mı?
Evet arkadaşlar. Oha. Elmas buldum. Bir. Şimdi altın kal. Tamam. 31 mi? Bu nasıl bir şans bilemiyorum. Onun gözüne bakmayacağım. Hemen şöyle yapalım. 20 güzel olur. Bana can ver. Evet arkadaşlar. Wow. Ya iyi ki var bu yukarıdaki adam kimse artık. Oo, altı elma vermiş bile. Kazmayla hemen altınımızı alalım. Hop. Şöyle yukarı. Hop. 2. Wow. Öldüm. Oha. Çok fena bulduk. <gasps> Birazcık daha var.
Oha. Yeterli. Şimdi sırada zümrüt mü var? Aha, birazcık daha elmas. Şöyle. Of be, bir sürü elmas bulduk. Çok iyi arkadaşlar. Şöyle görevimizi hemen yerine getirelim. Yani ben aşağı inmek istemiyorum. Hop. Tamam. Bunu boşuna vermemiş olmalı. Yok, bir halt yaramadı. Ben yukarı çıkmak istiyorum. Ne yapacağım? Dur şöyle yapalım değil mi? Şuna çıkabildiğim kadar çıkayım. Tamam, devam kolay. İnşallah düşürmezler beni ya. Bir düşsem öleceğim ha. Eyvah, nane yedik, koş. Ben zümrütü nereden bulacağım arkadaşlar ya? Değil mi sizce? Koş koş koş. Bas. Hiç zümrüt olmaz mı bir yerde? Uh-oh. Bas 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 bas. Her tarafım doldu. Bas. Hayır, peşimdeler. Yardım lazım, imdat. 112 çağrı merkezi. Aşağıda elmas var. Bir zümrüt yok. Ya elmas artık şimdi zümrüt arattırıyorlar bana. Köylüleri takas mı ettireceğiniz aga? Ettireceksiniz yani, onlar da alırım zümrüt. Ben neden köylülere gitmeyi denemedim? Tamam, artık madenden çıkma vakti zamanı geldi. Ha, burası güzel. Belki zümrüt falan vardır. Ha, burası çok tatlı bir yer. Ama tatlı olduğu kadar da tehlikeli olmalı. Şöyle hemen yukarı çıkalım. Ölürsen de aşağıda zaten var lan. Ölümsüzlük totemim var. Birileri sayesinde. <laughs> Birileri sayesinde birazdan öleceğim. Ya nerede bu? Zümrüt burada. Oo, biraz riskli bir hareketti. Tamam arkadaşlar, ben köy gitmem lazım. Köy. Köy bulmam lazım. Şöyle yapalım.
Evet, şimdi köy bulacağız. Daha buradan çıkmak var ya. Köy bulmak var, çıkmak var. Of, amma çok işimiz var ya. Tamam arkadaşlar, hemen buradan çıkalım artık.